Buyurunuz efendim. Buyurun.
Aman efendim. Hiç zahmet etmeseydiniz daha iyi olmaz mıydı?
Bunu alayım.
Ben muhabbeti her şeyden çok severim.
Ben anlamam dünya malı, tüm güzeller benim olmalı.
Efendim.
Kimdir efendim bu? Ne istiyor?
Ay efendim hiç sormayın. Bu korkunç adam Hacı Baba'nın hain evlatlığı. Hacı Baba onu dini bütün bir adam olarak yetiştirmeye çalışıyor fakat olmuyor. Sonra da evlatlıktan reddetmiş. Ee, şimdi Hacı Baba'nın buraya geldiğini duydu ya, böyle yapıyor işte bu meşrebi bozuk adam.
Sen lan kapıyı.
E şimdi ne olacak peki?
Ne olacak? Hacı Baba'nın buraya gelmediğini anlayınca gidecek.
İsterseniz ben gidip hemen tulumbacılara haber vereyim. Ben onların tabibi olduğum için beni çok severler. Yaman adamdırlar. Gelsinler bu herifi bir güzel söndürsünler isterseniz. Kabadayının hakkından ancak yumruğuyla konuşan yiğitler gelebilir.
Beyefendi. Ah efendim size Allah gönderdi yoksa bu serseri bir maraza çıkaracak. Buyurun.
Derhal gidiyorum efendim.
Buyurun.
Derhal gidiyorum. Çok tuhaf. Neden bu adam Hacı Baba'ya değil de size sesleniyor efendim?
Evet. <laughs> Beni konuşturacaksınız. Bende gözü var. Benim adımı çıkarmak ister. Ya. Buyurun.
Kahveler de geldi ama.
Bu adama haddini bildirmek artık farz oldu efendim. Ben derhal gidiyorum.
Evet.
Derhal gidiyorum.
Evet. Ben sen onu yan kapıdan çıkar maraza çıkmasın tamam.
Ben ön kapıdan gitmesem?
Hah, yan kapıdan.
Evet.
Buyurun efendim, buyurun Hüsrev Bey.
Yan kapıdan Safinazcığım.
Aç lan kapıyı.
Amanın da kimler gelmiş kimler. O da benim canım mıymış? Ee?
Ne açmıyorsun lan kapıyı melun karı?
Lan ben her nara atana kapı mı açarım lan macun?
Ha, yiyeceğim ulan seni.
Hıs! Huh! İçmişsin lan sen.
Azıcık işte be.
Ama bak bu olmadı. Bu harbiden oyun bozanlık.
Allah.
Ben sen geleceksin diye çilingir sofrasını donatayım, sen piyizlen gel. Hadi yürü yürü hadi. Önden önden hadi. Hadi hadi anam hadi.
Yiyeceğim ulan seni bu gece.
Hadi.
Tüm güzeller benim olmalı.
Hadi yürü.
Allah Allah, masaya bak lan, masaya bak. Bana mı hazırladın lan bunları?
Hıs!
Oh!
O ellerle bir yemek yiyeceksin lan mendebur.
Ya ne var?
Hadi hadi banyo hadi yürü.
Ne var ellerimde ya?
Hadi pis.
Ya mapustan beter karısın ha Hürmüz.
Bekliyorum anam.
Allah Allah.
Hürmüz. Deli adamsın be kadın. Aç bir kapıyı be ya. Eh.
Rüstem Efendi siz misiniz? Ne oldu?
Ya ben anlarım be ya.
Aa!
Beğenemadın mı?
Zat halinizi yol geçen anındaki beslemeler beğensin.
O nedir be?
Konağımıza uğrayıp keşkek yapmam için emirler vermişsiniz. Ben ne değilim, ben bir besleme değilim. Burası ne değil, burası da bir yol geçen anı değil.
Ya.
Eğer keşkek istiyor iseniz bunu bizim konağın aşçılarına tevdi ediniz lütfen.
<laughs> Ya Hürmüz be, insan karıcığından bir keşkek de isteyebilir bence.
Ah! Lütfen avam lisan laf etmeyiniz.
Ne derse hiçbir şey anlamıyorum söylediklerinden.
Ay çünkü bugün sizin gününüz değil. <laughs>
Hürmüz ben Telemleburgaz'dan geldim be abi.
Şşt, bağırmayınız lütfen.
Ben her zaman senin gününe uyamam ki be ya.
Ala, ala, ala.
Ben gidiyorum.
Fakat içeriye giremezsiniz. Felaket, felaket, felaket.
Neden o? Ne o? Ne o?
Sır muhafaza edebilir misiniz?
Hürmüz'üm. Sen iste. Ben her şeyi muhafaza...
Yukarıda büyük biraderim var.
Evet.
Kendileri yedi bela bir zattır.
Evet.
Bela, fena, fena, korkunç.
Tamam. Tamam. Evet. Tamam. E benim kayınçom değil mi o? Ben ne korkacağım ondan? Ya Hürmüz be ya. Ben bu saatte emniyete bana giderim. Av av be ya.
Hmm.
E, beni yakalasana. Hürmüzcük, ben yukarıda saklanıyorum. Acaba beni bulabilecek misin? İyi. Üçe kadar sayıyorum. Üç. Hürmüz.
Geliyorum be ya.
Kokuma gel be ya. Kokuma kokuma. İri keşkekçi de yapmışsın be ya. İnsanın karısının olması ne hoş bir şeydir.
Ulan Hürmüz, aradım taradım bulamadım, sabunu nereye koydun? Namussuz karı.
Küpün üstüne bak, yoksa yere düşmüştür.
Hürmüz? Bu ağacın senin nasıl konuşur be? Adam yıldırım yer gök gürültüsü sıçar be.
E beni dinlemiyorsunuz ki. Kanlı katil hapisten yeni kaçtı. Ama abim, bana böyle konuşan zat sizi görünce bilmem ne yapacak.
Sen çağır şu zırtamızı bakayım. Çağır şunu, ben, ben şunu bir ifade cihazını alıvereyim.
Yok yok yok. Abim size kesin bir kötülük edecek. Kesin.
Kayınçom değil o. Neden kötülük etsin ki bize?
O ne yapar eder insana çatmak için bir bahane bulur.
Bulamaz. Bulsa bile ben adamın hakkını eline veririm. Ben armut toplarım sanırsın. Ne toplarım sanırsın sen benim.
Ay. Ay. Miyav miyav.
Av av be ya.
Hadi gelin sizi saklayayım.
Ne? Yok, hiçbir yerciklere gitmem. Ben hiçbir yere gitmem.
O zaman rakı içiniz.
Hiç ben peşimde yorumuz. Ha? Hiç mi?
Ay, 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 ay.
Ben, ben bilirsin ben bu Berat'ı çok severim, sevmezsin ama yani şimdi Senin hatırın için be ya, bunu küpüyle içerim be ya. Hmm. Gecenin götüne rakıyı sürmüşler, nerede o kurt demiş.
Ha?
Gel otur. <laughs> Çok hoş rakı. <laughs> Ben bu meradı içince sanki kafacığıma böyle oduncağa savrulmuşsun gibi olurum. Hiç kendime gelemem. Üç beş gün yattım bilirim bu merad yüzünden. Bir kere açtıydım, üç beş gün yatmıştım, evet. Kastettiğim odun böyle bir odundu. Evet. Lüleburgaz'dan geldim. Bir sürttüreyim mi ya? Ha, cinsel münasebet.
Ne oluyor lan?
Lan sen yıkanmadın mı manda terli?
Ee, altı aydır sular akmayan yerde kokuluyor haliyle. Ulan sen geldiğimden beri temizlik temizlik beni deli mi edeceksin lan? Elimi boynumu boğazımı bir güzel yıkadım, daha ne istiyorsun?
Ama bak. Sen bunu, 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 bunları hop! O kirli gövdenle ne yapacağını sanıyorsun? Koklayamazsın bile. Hemen yürü git banyoya, öyle ikide birde de bağırıp çağırıp kafamın tasını attırma. Sırtına öflüklenmiş maymun dişi koyarım, façan zor toz kelloz olur. Ayağınla yemek yer, elinle götünü silersin, bitti.
Haso karısın la.
Eyvallah. Hadi anam, hadi yürü git banyoya hadi.
Hürmüz.
He.
Yiyeceğim seni.
Yersin be güzelim, hadi.
Su kuşu oldum ha.
Hoş, hoş, hoş. Kocacığım, kocacığım, kocacığım. Aman sen misin be?
Anacığım bu nasıl bir adam bolluğu? Gökten herif yağıyor vallahi. Bir benim kör olasıcı yok içlerinde.
Sen mi geldin ya?
Av av.
Dolapta da mı adam var?
Av av.
Aman ben de onun için sana söyledim. Onu aşağıya indirelim diyecektim.
Av av.
Ay, ay çıldıracağım, bu da kim şimdi? Ay kekelediğine göre berber kocam.
Kaç kocan var kız senin?
Ay no.
Evet. Bir destur var mıdır acep?
Ee, Hürmüz kız.
Hasan'ım gelmiş.
Gir gir gir.
Hasan. Ah, akıllı Hasan'ım gelmiş. Gel, gir içeri gir. Gel, gel, gel.
Hemen baba bana aç. Aç aç aç.
Açacağım, açacağım, içeride açacağım ben sana, gel.
Açıkla. Hizur, akşam akşam nereye duruyorsun?
Eve gidiyorum ula, eve gidiyorum eve.
Nereye? Nereye?
Ne oldu ula, eli kafası dedi gene.
Oraya gitme.
Neden?
Oraya. Oo, oo.
Hı. Ula delirtme adamı da, senin yanında deli olacak ha buraya.
Bu da kim? Hürmüz açıkla.
Ay gel otur otur otur. Bu bizim paşanın hain evladı. Onu yatağa düşürdü zıbzı. Şimdi banyoda keyfi yerinde parasını aldı ya.
Hmm. Ben, ben, ben sana bir şey soracağım Hürmüz.
Sar.
Bu, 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 bu konakta kaç tane Hürmüz var? Açıkla.
Şimdi bak. Paşanın damadının karısı, biz ona yengem diyoruz, o bir. Sonra Hacı Baba'nın kızı Hürmüz, odadaki, o iki. Bir de ben. Kaç etti?
Üç.
Ay çokmuşuz be.
Ortada bir karışıklık var Hürmüz.